Herkese merhaba, ben Firdevs Yılmaz. Bugün ikinci YouTube videomuzla karşınızdayız. Şimdi ikinci YouTube videomuz için aklımızdan iki bin tane şey geçti. Hafta içi iki bin içerik düşündük ama hiçbirini yapmayıp son dakika, birkaç dakika önce hatta başlamadan bir karar verdik. beş kurtarıcı parça anlatacağım sizin için. Buna neden karar verdik? Çünkü hani böyle klasiklerimiz var. Aa işte en e, klasikler, işte bir kot, bir tişört kombini vesaire. Ama bir de aslında gerçekten çok kullandığımız, çok ihtiyaç duyduğumuz, olduğunda kendimizi çok rahat hissedip ay tamam ya bu akşam şu çıktı ama ben bunu giyer giderim dediğimiz parçalar var. İşte bunlardan bahsedeceğim size. Bunlar neler? Bir numara çiçekli elbise. Özellikle havalar ısınmaya başlamışken, düğünler, davetler geliyorken çiçekli elbise gerçek bir hayat kurtarıcı. Çiçekli elbisenin ben e, şifon uçuş uçuş olanlarını çok seviyorum ama e, şimdi bizim bugünkü kombinimizde kullandığımız biraz daha mesela organze bir elbise. Önemli olan kabarık bir elbise olması. En önemli kural bu. Çünkü kabarık bir çiçekli elbisenin içinde gerçekten kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Böyle bir anda yürüyüşünüz değişiyor. Bir prenses havalarına giriyorsunuz. Çiçekli elbisenin bir diğer avantajı da zaten deseninden dolayı çok zengin durduğu için ayakkabı ve aksesuar konusunda çok uğraşmanıza gerek kalmıyor. Örneğin ben bu kombinde daha sade bir ayakkabı, açık renk bir ayakkabı kullandım. İnce bantlarıyla sadece elbiseye dikkat çektim. İstediğiniz gibi daha küçük aksesuarlar, taçlar, tokalar, işte küpeler, takılara ihtiyaç duymadan kolayca hazırlanabilirsiniz. Her dolaba lazım. Birinci parçamız çiçekli elbise. İkinci olmazsa olmaz parçamız siyah pantolon, siyah kazak. Yani ben mağazada da bunu çok görüyorum. Ne kadar güzel desenler, ne kadar güzel renkler de olsa hemen hemen yüzde doksan dokuz hepimizin eli ilk önce siyaha gidiyor. Siyah kazak ve siyah pantolon da her dolapta olması gereken en önemli parça bence. Özellikle ben e, sabah kalktığımda modum düşükse, hazırlanacak vaktim yoksa, acelem varsa böyle durumlarda mutlaka bir siyah kazakla bir siyah pantolonu giyip çıkıyorum. E, ama sonrasında evet modum düşük, o gün kötü hissediyorum, hızlı hazırlanmak istedim ya da acelem vardı ama sonrasında onu istediğiniz şekle çevirmek de çok kolay oluyor. Oradan işe gittiniz, koşturdunuz, çocuğu hastaneye götürdünüz belki, hızlıca hazırlandınız ama sonrasında omzunuza alacağınız bir ceket, değiştireceğiniz bir ayakkabıyla da çok kolay şekil vereceğimiz bir parça. Mesela siyah pantolon ve siyah kazağın üstüne ben bir e, rugan ceket attım ve bir anda havasını değiştirdim. Belki sabah onun altına beyaz bir spor ayakkabıyla çıkmıştım. Ama akşam rugan ceket ve topuklu bir ayakkabıyla tekrar bir yemeğe de gidebiliyorsunuz. Siyah pantolon ve siyah kazak olmazsa olmazların en önemlisi. Üçüncü olmazsa olmazımız ceket elbise.
Ceket elbise bizim koleksiyonumuzda her yıl olan parçalardan biridir. Modeller değişiyor, kumaşlar değişiyor, desenli, düz ama ceket elbise formu herkese çok yakışıyor. Herkeseden kastım her bedene. otuz altı bedende de kırk iki bedende de çok iyi duran nadir kalıplardan biri bence. Biz ceket elbiseleri bir de gerçekten ceket formunda yapıyoruz. Her yıl kullandığımız kalıp bu. Hani çok bele oturmayan, daptar, sımsıkı, mini, uzun, kısa değil. Gerçekten bir ceket formunda elbise her ölçüde çok güzel duruyor. Kendinizi her ortamda çok fazla ya da hazırlanmamış, kötü hissetmeyeceğiniz bir elbisedir. Bence bu çok önemli bir şey. Hem şık hem de fazla hissettirmeyen bir şıklığı var. O yüzden ceket elbiseyi de çok seviyorum ve dolabımda çok sık kullandığım parçalardan biri. Bence herkesin dolabında olması gereken üçüncü parça da ceket elbise. Dördüncü olmazsa olmazımız en bilinen bir beyaz gömlek. Bir beyaz gömlek şakasız, istisnasız herkesin dolabında olmalı. Beyaz gömleğin de hepsinin benim için en önemli noktalarını söylüyorum. Beyaz gömleğin de benim için en güzel tarafı o temiz, sade, sakin havası. Beyaz gömlekle iş toplantısına da gidebilirsiniz. Akşam yemeğine de gidebilirsiniz. Böyle yandan cepli eşofman gibi bir pantolonun üstüne de giyebilirsiniz. En güzel taraflarından biri de çok iddialı bir etek, parıl parıl bir pantolon, yırtık pırtık bir kot. Altına ne giyerseniz giyin onu asil bir hale dönüştürmesi. Yani altınızda o gün çok mini bir etek giymek istiyorsunuz. Çok bayıldınız, altına da topuklu ayakkabı ama bir sakinleştirmek istiyorsunuz o kombini. Beyaz gömlek. Her şeyle yakışan beyaz gömlek de kurtarıcı parçalarımızdan biri. Önereceğim son parça da tabii ki bir siyah elbise. Siyah elbisesiz bir dolap olamaz. Benim bugün sizin için seçtiğim siyah elbise tam bir özel gün elbisesi. Özellikle biz mağazada nikah için bir şey arıyorum diyen müşterilerimize hep bu elbiseyi öneriyoruz. Çünkü düğün için biraz sade kalıyor ama nikah için çok ideal bir parça. Bir de e, şu soruyu çok duyuyoruz. Biz ya işte konuşma yapacağım bir yerde, konferansa katılacağım, bayi toplantımız var, e, orada işte bir sunum yapacağım. Böyle şeyler için de siyah kısa, yani çok mini olmayan, kurumsal yerlerde kullanabileceğiniz siyah diz boyu bir elbise dolabınızın çok önemli bir parçası. Onu giydiğinizde kendinizi iyi ve hazır hissedebilirsiniz. Kolundaki detaylar daha şık bir ortamda da kullanma avantajı veriyor bize. Dümdüz bir siyah elbiseden biraz daha şık olmak istediğimizde, biraz daha özel bir günde sizin için harika, kurtarıcı bir parça olacak. Dolabımızın olmazsa olmazların arasına siyah elbiseyi de ekliyoruz.
Bitti mi? Geliyorum.
Bitti, gel. <laughs> Sırasını bekleyen biri var burada. Ay sen de siyah giymişsin yalnız. Siyah elbiseyle de bitirdik. Çok güzel bir final olacak. Aliz niçin burada? Son cümleyi söylemek için. YouTube videolarının sonu nasıl bitiyor Aliz?
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Hmm.